Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı çok muhterem hocam Profesör Doktor Haydar Baş Bey, kıymetli Hazirun, muhterem Aksaraylılar ve ekranları başında bizleri izleyen aziz Türk milleti, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Aksaray'da, bu şehirde 7000'den fazla büyük evliya yatmaktadır. Darul Ervah denilen bu yer aynı zamanda milli mücadelenin de bayraklaştığı yurt köşelerimizdendir. Hepsini rahmetle anlıyor ve şefaatlerini niyaz ediyorum. Bugün Anneler Günü. Bütün annelerimizin ellerinden öpüyorum. Özellikle hükümetin terörle müzakere süreci adıyla acılarına acı katılan şehit annelerimizin ellerinden öpüyorum. Gelin hep birlikte ülkemizdeki sözlere değil de öze bakalım. Gelinen noktayı hep beraber görelim. Nerede kaldı yurtta sulh, dünyada sulh? Bunlar yurtta savaş, dünyada savaş ekolünün temsilcisi oldular. Barış diye diye savaşa davetiye çıkartıyorlar. AKP iktidarı barış süreci adı altında terörün önünde diz çöküyor. Peki bunlar ne adına yapılıyor? Güya terörü bitirme adı altında yapılıyor. Neymiş efendim? Şehit cenazeleri artık gelmiyormuş. Onlar da biliyorlar ki terör bitmez. Terör makas değiştirir. Batının gözü üstünde olan coğrafyamızda bağımsız Türkiye yürüyüşü iktidar olmadıkça terör bitmez, bitmeyecektir. Dün Asala terörü vardı, sağ sol terörü vardı. Bugün PKK terörü var. Her an Alevi-Sünni kavgasını çıkartmaya çalışıyorlar. Kısacası ayrılıkların adı ve sayısı bitmez. Bir mikrop bünyeye musallat olduğu zaman o an, o gün tesirini göstermez. Bir kuluçka dönemi vardır. Kuluçka dönemi mikrobun cinsine göre değişir. Aynı zamanda bünyenin direnci de bu konuda belirleyicidir. Kuluçka dönemini bile bile bak gördünüz mü mikrop bitti diyenler milleti gaflete sevk etmek isteyenlerdir. Bilelim ki kılavuzu karga olanın burnu pislikten kurtulmaz.
Komşularımızla kanlı bıçaklı oldular. Yetmedi. Sınırlarımızı kalbura çevirdiler. Bomba yüklü araçlar ülkemizde cirit atıyor. Ulusal güvenliğimizi sıfırla çarptılar. Arap Baharı denen İslam ülkelerinin işgalindeki her türlü oyuna destek verdiler. Obama'nın kimyasal silah kullanırsa Suriye'ye saldırırız ifadesinden hareketle Erdoğan ABD'ye ne duruyorsunuz? Esad kimyasal silah kullandı. Hadi askeri hareket başlatın diye uğraşıyor. Bu ne tezat? Bir taraftan barış adına terör örgütüyle masaya oturan Sayın Başbakan, diğer taraftan savaş çığırtkanlığı yapıyor. Üçüncü Dünya Savaşı'nın fitilini ateşlemeye çalışıyor. Büyük bir provokasyonla karşı karşıyayız. İç savaş ve bölge savaşını hep birlikte yaşıyoruz. Şimdi iyi dinleyin. Bilgisayar oyunlarıyla, basın yayınla, savaşa iyiden iyiye alıştırılan ey millet, savaş oyun değildir. İşte Irak'ın hali, işte Mısır'ın hali, işte Libya'nın hali, işte Suriye'nin hali, işte Reyhan'ın hali. Savaşını kaybeden kardeşlerimize Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyorum. Gelinen noktada bu ne ilktir ne de son olacaktır. Çünkü su testisi su yolunda kırılır. Bu bir tercih meselesidir. Sen güç odakları ile dünyaya jandarma olma iddiasında olanlarla işbirliği yaparsan, onlar adına iş yaparsan, onların stratejik ortağı olursan, olacaklar elbette bunlar olacaktır. Yetmedi. Bir taraftan Alevi-Sünni çatışmasının da altyapı hazırlıkları yapılıyor. Son günlerde kutsal değerlerimiz istismar edilerek Alevilere ve Ehl-i Beyt dostlarına karşı bir cephe oluşturulmaya çalışılıyor. Suriye'de savaşmak üzere gençlerimiz aldatılmaya çalışılıyor. Geçen gün görüştüğüm bir delikanlı bakın neler söylüyor. Diyor ki akşam çok güzel bir sohbetteydim. Amerika'dan bir abi gelmişti. Suriye'de Esad'a karşı savaşmanın lüzumundan bahsetti. Herkesi ikna ettikten sonra demesin mi? Suriye'de savaşmak isteyenlere biz yardımcı oluruz. Yazıklar olsun! Yazıklar olsun! Kardeş kavgası çıkartanlara, ülkemizde iç kavga çıkartanlara, Amerika'ya uşaklık yapanlara, Deccal'in yolundan gidenlere.
Bakın Suriye'de neler oluyor. Bir taraftan sahabi kabirleri açıyorlar. Diğer taraftan camileri bombalıyorlar. Şam'daki asırlık Emeviye Camisi'ni harabeye çevirdiler. Bir Suriyelinin bırakın yapmayı dahi düşünemeyeceği icraatı yapıyorlar. Yeniden bir muhasebe yapmak zorundayız. Türk milleti yanan cehennemin ateşinde odun olamaz. Türk milleti ülkemizi cehenneme çevirenlerin, çevirmek isteyenlerin taşeronu hiç olamaz. Barış mı istiyoruz? Huzur mu istiyoruz? Sorunlarımıza çözüm mü istiyoruz? Profesör Doktor Haydar Baş hocamızla birlikte milli mücadelenin içinde olacağız. Kuvayi Milliye Harekatı'nın içinde olacağız. Bağımsız Türkiye'nin yılmaz bekçileri olacağız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.